Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Demin eee, biliyorsunuz on beş K ile başlamıştık. Arkadaşlar iki yüz elli beş K'ya ulaştık. Bu ikinci partımız. Umarım daha güzel eee, yerlere geliriz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. elli beş K'ya ulaştık. Oyunumuz başlıyor şimdi. Eee, on beş K'dan iki yüz elli beş bin T L'ye hep beraber gördünüz. Şimdi de bir milyon hedef. Ama beş yüz olursa bırakırım. Belki slot oynarım. Ee, haydi bakalım. Oyuna başlayalım. Evet. on sekiz. Evet, yakalayalım abi buradan hemen on sekiz. Abi bir dakika. dokuz, otuz altı. Lan on altıdan çık yirmi. Güzel. Güzel ama lan split'te yok musun be? on altıya girseydin ya daha iyi olurdu be. Güzel güzel. yirmi dört o abi üç kez orta bölge attı. yirmi bir gelebilir ama az var. on bir. on birde varız. otuzda tek atmıştım. otuzun yanına geldi arkadaşlar. Final yaptı. yirmi otuz finali yaptı. Uçuyoruz lan bugün, uçuyoruz. Beğeni ve yorum gelsin arkadaşlar.
Çamur kalmadı paçamda.
Evet arkadaşlar, sizlerde de durum iyidir. Umarım kazanırsınız. yirmi beş. yirmi beş, beş, otuz beş. Abi şuradan on beş, otuz beş komşu alıyoruz. beş alıyoruz. Büyükten devam ediyoruz. Bir küçük, bir büyük, bir küçük, bir büyük. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yediye kadar ikişer K ile besledim. otuz dört, yirmi beş, otuz altı arası aldık. bir, on iki, yirmi beş, otuz altı. yirmi iki. Ne dedim ben size? yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi dedim ama yirmi ikinin göbeğine basmadık işte. Oradan en başta söylediğim sayıydı yirmi iki ama olmadı. Abi vazını aldım. yüz üç K'lık bahis aldım. Yapalım abi. Yapalım.